Gelecekmiş gibi diken üstündeyim. Ya görüntüler basının eline geçerse?
Ya böyle söyleyip beni de üzme Zerrin. Güçlü olmalısın. Bak bunca zaman bir şey olmadı. Merak etme, bundan sonra da olmayacak.
Nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun anlamıyorum.
Haklısın. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Ama inan sana bir zarar gelmesine izin vermeyeceğim Zerrin.
Sen olmasan ne yapardım ben?
Anne! Anne! Ben de önemli bir şey var sandım.
Ne güzel. Kazım Efendi artık aileden biri gibi olmuş. Belli ki çok güveniyorlar. Yoksa mümkün mü yanlarına yaklaştırsınlar?
Ya bırak şunları izlemeyi anne ya. Her sistemde böyle bir adam vardır. Bunlara şakşakçı diyoruz biz.
Şakşakçı mı? Ay kız ne diyorsun sen yine? Söyle bakayım, iyi bir şey mi bu?
Senin, benim ve babamın yapacağı bir şey değil anneciğim. Bizler emekçi olabiliriz ama sistem yalakası değiliz. Neyse boş ver, sen düşünme bunları.
Ah, akşama yaprak sarma yapacağım. Adını çağır gelsin o da yesin ha? Ah Fulya, işine geleni duyuyor.
Ben yanında olduğum müddetçe kimse sana zarar veremez Zerrin.
Kazım.
Mürvet Hanım'ın işi varmış, bekletmeyeyim. Aklım sende kalacak.
Bırak, bırak.
Yardım edin! Yardım edin!
Anne.
Kızımı dövüyorlar!
Çıkın.
Çıkmayacağız işte, çıkmayacağız. Sıkıyorsa çıkar.
Ya 6 aydır kira mira ödemiyorsunuz. Çekin gidin ya.
Bırak.
Gel.
Bırak. Bırak, kolum acıyor, bırak.
Hadi.
Kolum acıyor, bırak.
Yeter. Yeter ya, bıktım sizden artık ya.
Ay başımıza gelen. Bırak.
Bugün bu ev boşaltılacak. Bugün bu ev boşaltılacak, tamam mı?
Günahımız ne bizim? İki kadını sokağa atmaya utanmıyor musun?
Haneye tecavüz ediyorlar, yardım edin.
Ay, yapmayın.
Ne yüzsüz insanlarsınız be. Bugün bu iş bitecek. Ne haliniz varsa görün. Ne haliniz varsa görün be. Heh be. Çekil.
Kızım. Rasim dayınlar vardı. Kalk onlara gideriz idareten. Hadi.
Ne bakıyorsunuz be? Ne bakıyorsunuz?
Burası Taner Bey'in müşavirin evi değil mi?
Merhaba Mürvet Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun. Son zamanlarda hareket etmek çok yorucu olmaya başladı. Lütfen ayakta kalmayın, buyurun.
Gerek yok. Çok kalacak değilim.
Nasıl isterseniz. Sanırım geçen günkü olay yüzünden geldiniz.
Karnı burnunda bir anne adayını üzmek istemem ama siz de farkındasınızdır ki yaşananlar hiç doğru değil. Gülfem'in ne kadar üzüldüğünü tahmin edemezsiniz.
Ben de üzülmesini istemezdim ama anladığım kadarıyla onun babasıyla arasındaki problem sadece benimle sınırlı değil. Doğrusu çok da mutlu bir genç kız olduğunu söyleyemeyeceğim.
Gülfem'i ve bizleri tanımıyorsunuz bile. Ailemiz hakkında yorum yapabilecek en son insan sizsiniz. Bu aileyi yıkamazsınız. Taner ve Ceren birbirine aşık. Eğer böyle bir amacınız varsa şimdiden vazgeçmenizi öneririm.
Bu çocuk sizi korkutmasın Mürvet Hanım. Mirasınıza ya da ailenize yeni bir pay sahibi olmayacak. Ben bu çocuğu kendim için. Yani daha açık konuşmak gerekirse sizin yaşınıza geldiğimde başkalarının çocuklarını sevecek kadar yalnız olmamak için doğuruyorum. Bunun Taner'le ya da o büyük ailenizle hiçbir ilgisi yok.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Akıllı birine benziyorsunuz Şafak Hanım. Umarım beni anlamışsınızdır.
Aralarındaki aşkın ne kadar sağlam olduğunu bugün Taner'in yüzünü görünce anladım. Bence boşuna kendinizi kandırmayın Mürvet Hanım. Taner mutsuz. Hangi mutlu eş tırnaklarını kocasının yüzüne geçirir? Sakın bana bunun da bir aile saadeti geleneği olduğunu söylemeyin lütfen.
Mürvet Hanım, telefonunuz arabada kalmış da çalınca önemlidir belki diye getirdim.
Bizim de Şafak Hanım'la görüşmemiz bitmişti zaten.
Gökçe! Bir an yetişemeyeceğim sandım.
Merhaba.
Erkek arkadaşın nerede?
Erkek arkadaşım derken?
Hani kantinde yanında oturan çocuk.
Ha, sen Hamdi'yi diyorsun. O benim erkek arkadaşım falan değil.
Ama yanındayken çok samimiydi seninle.
Biz onunla eski arkadaşız. Kankam o benim. Hem o Hamdi. Hiç kimsenin erkek arkadaşı olamaz.
Nasıl yani? Yoksa Hamdi şey mi?
<laughs> Hayır, öyle değil. Sen yanlış anladın. Bizim Hamdi kızlara nasıl davranacağını pek bilmez. O yüzden hiç kız arkadaşı olmaz.
Neyse, en azından senin bir erkek arkadaşının olmadığını öğrenmiş oldum. Hamdi ile seni öyle samimi görünce okulun en güzel kızını kapmışlar dedim kendi kendime.
Dediğim gibi unutma. Son zamanlarda çok büyük ailevi problemler yaşıyorum diyeceksin. Sonradan da yalandan iki gözyaşı akıttın mı bu iş tamamdır. Hemen babacan bir tavırla seni teselli eder.
Ben babacan bir tavırla yaklaşsın istemiyorum ki.
Canım acele etmesene. İlk amacımız aranızdaki hoca öğrenci ilişkisinden kurtulmak. Bunu başardık mı gerisi çorap söküğü gibi gelir zaten. Sen yeter ki dediklerimi yap. Hadi.
Ya heyecanlanırsam?
Heyecanlanmazsın. Hadi.
Merhaba, Özgür Hoca yok muydu?
5 dakika önce çıktı.
Hayatta bazen karşımıza kaçırılmaması gereken fırsatlar çıkar. Bilemezsiniz. Belki de ilk ve tek şansınızdır. Onu kaçırdığınız takdirde bir daha yakalama şansınız olmaz. Bu bazen bir iş fırsatıdır, bazen hayatınızın aşkı. Bazı insanlarla yollarımız kuyruklu yıldız misali ömrümüz boyunca sadece bir kez kesişir. Bunun kıymetini geç anladığımız takdirde o insanı hayatımızın sonuna kadar kaybederiz. Umarım hiçbiriniz bu şanssızlığı yaşamazsınız.
Tabii bir de önünüze birkaç fırsat çıktığında yanlış olanı tercih etmek gibi bir talihsizlik de yaşayabilirsiniz. Birinin peşinden koşarken asıl önemli olanı kaybedebilirsiniz.
Arkadaşlar. Elinde Viennetta ile gelen arkadaşlar. Eli boş gelen arkadaşlar. Viennetta artık iki kat daha çıtır, iki kat daha nefis. Algida'dan Viennetta paylaşmak için.
O yeni Aks şampuan kullanıyor ve az sonra başına geleceklerden habersiz.
Galiba sana dokunmadan duramayacağım.
Dokunulası saçlar için sen de yeni Aks şampuan serisini kullan. Saçları Aks'la, kızları tavla.
Bitmiyor. Bunu görmelisin. Ne?
Yeni Magnum Infinity. Daha uzun süren hazlar için. Ender bulunan kakao tanecikleri ve dayanılmaz çikolatasıyla daha uzun süren Magnum haz.
Bak şimdi. Hı?
Tabii sonsuza kadar değil. Yeni Magnum Infinity. Haz peşindeysen.
Taner, neler oluyor?
Hoş geldin abla.
Bu suratın hali ne?
Büyütülecek bir şey değil. Birkaç sıyrık işte.
Şafak Hanım senden önce haberdar etti. Ceren'in yaptığını düşünüyor.
Niye Şafak'a gidiyorsun ki? Sana aramızda düşündüğün gibi bir şey olmadığını söylemiştim.
Karnında taşıdığı senin çocuğun. Ve inan bana bundan daha büyük bir bağ olamaz. Şimdi seni dinliyorum. Ceren yapmadığına göre. Bir açıklama bekliyorum Taner.
Amma büyüttün. Ufak bir sıyrık diyorum işte.
Şimdi de üçüncü bir kadın mı var hayatında?